Merhabalar, bugün size Bir Kibritle Yok Olmak kitap yorumu ile geldim. Öncelikle kitabın kapağı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kapağı gerçekten çok sevdim. Kutulu seti ve kitap kapağını detaylı incelediğim bir video da var. Onu da açıklamaya eklerim izlemek isterseniz. Kitabın içeriğiyle uyumlu bir kapak olmuş. Kitabın içerdiği detayları anlatan bir kapak olmuş. Şimdi size biraz kitabın konusundan bahsedeceğim. Daha sonra kendi yorumumu anlatacağım. Kitabımız erkek ana karakterin ağzından anlatılıyor. Bu arada kadın karakterin de girdiği bölümler var. İlk başta biraz geçmişten sahne okuyoruz. Daha sonrasında
artık bir timimiz oluşuyor ve o timdekilerin operasyonlarını okuyoruz.
Uzun süre bu görevleri okuyoruz. Görevden geldikleri sırada onlara yeni bir görev veriliyor. Operasyonun adı Balkan Kızı. Yıllar önce Türkiye'den kaçırılan Balkan Kızı'nı geri getirmeleriyle görevlendiriliyorlar ve bu görev için Balkanlara gidiyorlar. Kitap yorumuma gelecek olursak gerçekten asker kurgusu gibi bir asker kurgusuydu. Şu şekilde.
Kitapta bir iki operasyon, geri kalanları ana karakterleri anlatmıyordu. Aksine kitabın çoğu operasyon ana karakterlere daha kısa bir yer veriliyordu. Bu benim hoşuma gitti açıkçası.
Ben ilk defa erkek ana karakterin ağzından kitap okudum. Açıkçası bir tık ön yargım vardı erkek karakterin ağzından okurken. Çünkü biz kızız. Genelde kız ana karakterin ağzından okumaya alışmışız ve hem cinsimizle empati yapma yeteneğimiz daha yüksek oluyor. Yani kafamda bir takım sorular vardı. Erkek ana karakter o duyguları bana geçirebilecek mi? Ya da onun içindeki şeyleri anlayabilecek miyim? Onun gibi bakabilecek miyim diye. Yani erkek ana karakterin iç sesi gerçekten mükemmeldi. Özellikle iç ses repliklerine bayıldım. Zaten kitabın büyük bir kısmı görevlerle geçiyor. Uzun bir kısmı. İlk başta bir geçmiş sahnesi okuyoruz. O geçmiş sahnesiyle alakalı kafamda bir takım sorular var. Onlar da ikinci ya da üçüncü kitapta düzelir diye umut ediyorum. Onun dışında kitabın zaten büyük bir kısmını askerlerimizin gittiği görevlerle geçiriyoruz. Görevden göreve koşuyorlar ve bu beni hiç rahatsız etmedi. Yani gözüm ana kadın karakteri aramadı. Ne yapıyorlar, ne zaman karşılaşacaklar gibi bir his yoktu. Çünkü o kadar heyecanlı ilerliyordu ki kitap. Ana kadın karakterle erkek karakterin bir araya gelmesini beklemiyordunuz bile. Zaten operasyonları okuduktan sonra Balkan Kızı operasyonu için kadın ve erkek bir araya geliyor. Kadın ve erkeği çok okumadık. Sonlara doğru okuduk. Okuduğum kısımlarda da gerçekten ikisini de çok sevdim. Yani kitabı almalı mıyım, okumalı mıyım diyorsanız kesinlikle alıp okumaya değer bir kitap. Özellikle böyle hiçbir kitabı okuyamıyorsanız ve böyle rahat, çok aksiyonsuz ama aksiyonlu, eğlenceli, sizi sarabilecek bir kitap arıyorsanız kesinlikle önerebilirim. Çünkü okurken çok keyif aldım. 2 günde bitirdim. Bir gün başladım. Ertesi günü bitmişti zaten kitap. Ve erkek ana karakterin ağzından okunması gibi bir farklılık da benim çok hoşuma gitti. Yani ikinci kitap hakkındaki düşüncelerim de daha çok ana karakterleri okuyacağımız yönünde. Tabii bizim bir timimiz var. O timde de yan karakterlerimiz var. Onların da hayat hikayesini okumayı isterim açıkçası. Kitap yorumum bu kadardı. Dediğim gibi beğendim. Alıp okumaya değer bir kitap. İkinci kitabı da bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizi çok çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.